Sabah Spor izleyenleri merhaba. Benim favorim de bugün Meksika, Arjantin ve Almanya, İspanya maçlarını konuşacağız. Ee, Egemen'le birlikteyiz yine. Grupta, gruplarda ikinci maçlar devam ediyor. Ee, Arjantin grupta ilk galibiyetini aldı Egemen.
Çok şükür mü denir <laughs> artık ne denir?
Aynen.
Çok ciddi bir baskı vardı zaten üzerlerinde.
Evet.
Yani bu iş
Suudi Arabistan faciası sonrası üç puan.
yani evet o bayağı bir faciaydı. Yani onlar açısından facia ama hani futbolun doğrusu açısından baktığında da Suudi Arabistan'ın çok ciddi bir e, oyunu vardı saha içerisinde.
Evet.
Zaten onun da ödülünü iki birlik galibiyetle almışlardı.
Aynen öyle. Ee, Arjantin beklediğimiz gibi aslında favoriydi maçta yine, maç öncesi yine. Ama bence Meksika ilk yarıda müthiş bir top oynadı. Yani maçta Meksika'nın kendi isteğiyle, kendi istekleri doğrultusunda Meksika'nın istediği bir maç havası oldu aslında. Sert savunma, birebir de mücadelede Arjantinler hiç, neredeyse hiç top aldırmak istemediler.
Yani ş- hı hı.
Çok sert oynadılar. Ee, zaten ilk yarıda kilidi açamadı hiç Arjantin. Hatta sanırım ilk yarıda e, yanlış hatırlamıyorsam e, Arjantin isabetli şutu yok diye hatırlıyorum ben.
Evet, evet.
E, ikinci yarı bambaşka bir Arjantin. Baktılar ki böyle olmayacak. Messi'nin son turnuvası derken belki de son maçı <laughs> olabilir düşüncesiyle Arjantinliler biraz daha gaza bastılar.
Yani olabilirdi. Ama orada işte e, esas faktör şu: Arjantin e, Suudi Arabistan maçından e, farklı olarak e, Lisandro Martinez'le stoperde Tagliafico'nun yerine, Papu Gomez'in yerine de e, Guido Rodriguez'le başladı.
Evet, evet.
E, ama bunun etkisini ilk kırk beş dakikada yine göremediler.
Göremediler.
Çünkü e, Meksika'da e, Arabistan'a benzer bir yapıda oynadı. Tek farkları onlar e, Arjantin'e daha geniş alanda oynama imkanı verdi.
Evet.
E, Arabistan çok daraltmıştı oyunu. Yani bir kafese sıkıştırmış gibilerdi Arjantin'i. Ama ikinci yarıda Scaloni yani belki de hani başladığın değil bitirdiğin on bir derler ya, yani e, Enzo Fernandez diye bir adam var abi.
Evet. Zaten ona da birazdan değineceğiz bol bol.
Yani yani Julian Alvarez'le Enzo Fernandez'in girişi zaten e, olayı Arjantin'e çevirdi.
Benim de çok beğendiğim bir oyuncu aslında Benfica'nın.
Yani Messi'nin sorumluluk almasından ziyade e, oynama alanı açıldı.
Aynen öyle.
Zaten attığı golden sonra da kilit çözülmüş oldu.
Zaten birey, şöyle düşünüyorum. Şu maçta yani böyle bir zor bir Meksika, sert bir Meksika. Bu ortamda, bu atmosferde giden maçı zaten bireysel bir oyuncu ve böyle bir gol açabilirdi diye düşünüyorum. Dediğim gibi Enzo Fernandez girdi. Hatta ilk golde Di Maria'ya sanırım o atmıştı pası.
Hı hı.
Aslında atağı başlatan oydu. Di Maria'nın da pasında Messi zaten ee, oradan benzer ve çok gördüğümüz bir şekilde köşeye bıraktı. bir sıfır öne geçirdi Arjantin'i.
Yani zaten o şutları da Messi'den tabii.
Ondan sonra rahatladı Arjantin. Yükü iyice kalktı. Ondan sonra daha rahat bir Arjantin izledik. Meksika çünkü buna çok fazla te- tepki gösteremedi. Çünkü Meksika'da hücum fonksiyonları, opsiyonları kısıtlı bir takım. Hatta Raul Jimenez bile ilk on birde başlayamıyor. Napoli'deki Lozano işte o ileride bir tek bir şeyler yapmaya çalıştı ama olmadı.
E, ikinci golde zaten Enzo Fernandez'in yine bireysel yeteneği bence mükemmel vurdu.
Kesinlikle.
E, hatta demiştim, ben ilk videoda demiştim, Enzo Fernandez on birde başlamalı. De Paul ve Paredes gibi ikili orta saha yerine en azından De Paul Enzo Fernandez ikilisi daha iyi oynayabilirdi ki Messi için daha, senin de dediğin gibi daha rahat bir ortam oluşabilir diye düşünüyorum ben.
Yani Benfica sezon içindeki Benfica maçlarını izleyen takipçilerimiz, izleyicilerimiz varsa zaten Enzo Fernandez'in yani şu mevcut Benfica takımındaki rolünü çok net bir şekilde görebilirler. Kaldı ki e, Dünya Kupası arasına kadar Benfica maç kaybetmedi yani.
Görebiliyoruz. Evet, aynen öyle.
Yani böyle aynen öyle.
Müthiş bir sezon geçiriyorlar.
Yani Enzo Fernandez'in Benfica içerisindeki rolü, oynadığı oyun, e, skora ya da e, oyuna kattıkları Benfica'da çok özeldi. Ama e, milli takımlarda zaten bu tarz e, farklı kararları görebiliyoruz. Bunu turnuva özelinde konuşursak birçok teknik adam, mesela Sırbistan'dan örnek verelim.
Tabii.
İşte Vlahovic'in yedek kalması, işte e,
Gibi. Aslında
Almanya'da işte e, merkez santroforsuz oynamaları, e, sağ bekteki sıkıntıları, işte Süleler, Kehlerler falan.
merkez bir sant Werner'in olmaması vesaire.
Yani bunları düşündüğümüz zaman bu sıkıntıları zaten hocalar bazında çok net bir şekilde görebiliyoruz zaten.
Aynen öyle. Hatta Enzo ve Julian Alvarez River Plate çıkışlı. Biri City yaptı, diğeri de Benfica yaptı zaten.
Aynen öyle.
Ee, ikinci maçta zaten Arjantin artık hani alın bu maçı ya, hani Messi son maçımız abi diyorlardır yani, artık baskı var. Oyuncularda da baskı oldu bence. İlk yarıda çünkü gerçekten çok kötü bir Arjantin vardı. Yine hayal kırıklığı. Acaba Arjantin puansız mı ya da bir puanla mı vesaire gruptan elenecek mi gibisi sorular ben gördüm yani.
Yani o düşünceler vardı tabii. Çünkü e, bu Dünya Kupası işin
Yani çok fazla Messi'ye bağlı bir oyun var. Bu zaten başta söylemiştik. Bu bir dezavantaj Arjantin için. Ama Arjantin yapısı gereği oyun böyle devam etti. Böyle şekillendi. İstediği gibi de bitti bence. Ama Scaloni'nin bence artık biraz daha kadroda bir değişiklikler yapması gerektiğini düşünüyorum.
yani artık yani Messi'den sonra kadroya yazılacak ikinci adamın <laughs> Enzo Fernandez olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani <clears throat> Meksika maçındaki kattıkları bir tarafa, yani gerçekten oyuncu profili olarak da hani daha henüz yirmi bir yaşında.
Evet.
Hani gelişime zaten açık ama gösterdiği performansla o basamakları çok hızlı bir şekilde çıkabileceğini gösterdi. Bir de bu Dünya Kupası'nda e, çok fazla e, işin tabiri caizse romantizm ya da duygusallık tarafına <laughs> bakıyoruz. Çünkü işte hem Messi'nin hem Ronaldo'nun büyük ihtimalle son turnuvası.
Evet.
E, ve futbol yani futbol <laughs> futbol dünyası da ikiye ayrılmış durumda zaten.
Last Dance. Evet, kesinlikle.
Messi kazansın, Ronaldo kazansın ama hani
O zaman sana sorayım Egemen. Ronaldo mu Messi mi?
yani benim e, ya bu turnuva için konuşursak <laughs> Messi, genel için konuşursak da Messi yani.
Bu turnuvada Ronaldo mu Messi mi abi? Yani bu, aslında bu şeyden de kaynaklanıyor. Yani Arjantin'e bakt- baktığında gerçekten çok fazla böyle hani patlama yapacak oyuncu şeyi kısıtlı yani. Messi var işte vesaire. Lautaro Martinez hani eh dersin belki dokuz numarada hani ne kadar artık beceriyor onu.
Ama Portekiz'e baktığında çok fazla oyuncu görebiliyorsun Ronaldo. Mesela Ronaldo evet büyük bir oyuncu kesinlikle. Ama bu turnuvaya baktığında Messi için sanki daha böyle bir yıldız olma şansı var gibi. En azından Arjantin işte zor maç geçirdi. İlk maçı kaybettiler. İkinci maçı işte son dakikalarda işte buldukları gollerle işte altmış yedi sanırım Messi'nin golü yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. altmış dört, altmış dörtte.
altmış dört. Yani yine zor bir kazanan aslında bir galibiyetti.
Tabii.
Ee, sanki Messi'nin daha öne çıkabileceği bir ortam var Arjantin için. Bence Messi bu konuda biraz daha şanslı.
Yani iki bin on dörtteki Dünya Kupası'nda da Arjantin finale çıkarken yani üç aşağı beş yukarı benzer bir yapı vardı.
Evet.
Yine orada tek adam Messi'ydi.
Evet, evet.
Yani tek adam Messi'ydi derken hani takımın bel kemiği, hani, e, takımın her şeyi anlamında tek adamdı Messi. Ve onun üstüne finale çıkmışlardı. Bu turnuvada da benzer bir senaryo olabilir mi? Kağıt üstünde olabilir ama sahadaki oyun yani en fazla son on altı çeyrek final seviyesini görebilecek bir oyun.
Gibi.
Çok daha fazlasını yapmak zorundalar. Çünkü çok ciddi rakipleri var. Zaten Arjantin'den sonra da o ciddi iki rakip.
İkinci olma, peki şöyle söyleyeyim. İkinci ol, Arjantin'in ikinci olma ihtimali ve Fransa'nın lider çıkıp son on altıda eşleşmeleri.
Ya abi çok karışık. Yani sanki böyle turnuvada kurallar çekilirken sanki böyle favorilerin <laughs> yarısını bir ağaç tarafına, yarısını öbür tarafa koymuş gibiler.
C ve D. Diğer yarısını
Yani ben de merakla bekliyorum ki şimdi de zaten turnuvanın diğer favorilerinin ikisinin kapışmasından bahsedeceğiz.
evet. Arjantin şu an dört üç puanda.
üç puanda.
İlk maçı kaybettiler. Bir sonraki maçları Polonya ile. Polonya'da e, ilk maçını kazandı. İlk galibiyetini aldı onlar da. Aslında yine grupta hesaplar karıştı.
Yani bayağı karıştı.
Çoğu grupta aslında böyle. Bu, bu turnuvada neredeyse çoğu grupta sürprizler olduğu için e, son takım bile, puan olmayan takım bile son maçta yenip hani belki averajda çıkma ihtimali bile olabilir gibi hesaplamalar başladı.
Yani bunu ilk, ilk programda da konuşmuştuk. Ee, büyük takımlarda çok ciddi bir rehavet vardı ve o rehavetin sonucunda daha az favori olan takımlar zaten, e, belli puanı ya da puanları almayı başardılar.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi, e, pabucun pahalı geldiğini farkına varınca büyükler <laughs> daha, e, dirayetli, daha sağlam oyun oynamaya çalışıyorlar ama kimisi başarıyor, kimisi başaramıyor yani.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Arjantin üç çok kritik bir üç puan aldı. Göreceğiz bakalım Egemen. Arjantin bence en azından Fransa ile eşleşmese de e, oradan gelecek herhangi bir ikinci takım olursa ki Arjantin yenerse diye hesaplama yapıyoruz şu an.
Tabii.
E, her şey her an her şey olabilir. Ben Arjantin'in işte son on altıdan sonra biraz daha gruptan çıkmanın rahatlığıyla son on altı turunu biraz daha rahat geçirebilecek ve biraz daha, ben öyle düşünüyorum en azından.
Özgüvenleri artabilir.
E, çeyrek final sanki görüyorum gibi Arjantin için.
Yani çeyrek final çıkmaları zaten hani, e, turnuvanın gidişatında hani çok sürpriz bir şey değil ama hani futbol dünyası, Arjantin halkı belki de çok daha fazlasını bekliyorlar.
Sürpriz olmayacaktır tabii ki de. Evet.
Yani Arjantin, Arjantin bu maçı kaybetseydi peki?
O yüzden
<laughs> Adamları belki, adamları belki de ülkeye sokmayacaklardı ya.
yani futbol romantikleri yıkılırdı yani. <laughs> Yani futbol romantikleri bayağı yıkılırdı. Çünkü hani o Last Dance bayağı kötü bir şekilde bitmiş olurdu yani.
Evet. Çok kötü bitebilirdi. Aynen öyle. Arjantin için bunları söyledik. Meksika üzerinde çok durmak istemiyorum ben. Çünkü çok fazla ilk maçta da Polonya'nın zaten dediğimiz gibi hücum opsiyonu çok fazla olmayan bir takım gerçekten. Ama savunma konusunda iyiler. Evet. Enerjikler, atletik oyuncuları var. Sert takım. Ama bir o kadar da hücum konusunda kötüler. Ee, Lozan, sadece Lozano gibi bir oyuncuları var. Yani başka oyuncuları, Raul Jimenez mesela çok fazla tercih etmiyor hoca.
Ya o da çok ciddi bir sakatlıktan çıktı.
Evet, sakatlıktan döndü, hazır değil vesaire.
Hani çıkalı da bayağı oldu aslında ama hani yaşadığı sakatlık çok ciddi, kafatasından sakatlık yaşamıştı.
Evet. Evet.
Şimdi onun üstüne hani Wolverhampton'da da zaten öyle hani sürekli on bir başlayan, sürekli e, dakika alan, her maçta oynayan bir durumda değil. Ama Meksika'nın çok ekstra şeylere ihtiyacı var. Çünkü e, son maçta yani turnuvanın ilk sürprizini yapan Suudi Arabistan'la oynayacaklar ki Suudi Arabistan'ın e, Polonya maçı da hiç kötü değildi.
Son maçları Suudi Arabistan'la. Evet. İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi başladılar.
İzleyenlerimiz zaten hani görmüştür mutlaka.
Çok iyi başladılar.
Hani
Ben dedim herhalde bu maçı da kazanacaklar.
yani maç boyu çok ciddi hücum e, etkinlikleri vardı.
Evet.
Savunmada da kötü değillerdi ama işte sonradan hani burada biraz da herhalde tecrübesizlik devreye girdi.
Kesinlikle. Zaten bireysel hatalardan gol geldi vesaire.
Sonradan çözüldüler yani. Aynen öyle.
E, o zaman Rolls Royce işe yaradı mı yaramadı mı? <laughs> Suudi Arabistan'da.
Yani o onu son maçtan sonra göreceğiz. <laughs> Onu son maçtan sonra görürüz büyük ihtimalle.
Bakacağız o zaman. Tamam o zaman. Aynen öyle. Evet, bu grupta hesaplar karıştı dediğimiz gibi herkes çıkabilir aslında. Suudi Arabistan bile çıkabilir yani. altı puanla da çıkabilirler.
Aynen öyle.
Ee, Arjantin maçını bu şekilde yorumladık. Sizlerin de Arjantin konusundaki fikirlerinizi, e, yorumlarınızı bekliyoruz. Geçelim mi günün zor maçına aslında?
Avrupa derbisi. Avrupa derbisi.
Beklenen maç İspanya-Almanya.
İspanya, Almanya.
Benim aslında Almanya konusunda ilk maçı zaten kaybettiler. Kötü de oynamadılar bence. Maç boyunca aslında iyilerdi.
Ya yine aynı şeye geliyorum. Rehavet.
Evet, rehavete kapıldılar.
Ya ben onu çok gördüm kendi adıma.
Aynen öyle. Çok bir sıfır öne geçtiler ama hiç ummadıkları iki gol yediler Japonya'dan.
Yani o Rüdiger'in o anlamsız tavrı, işte saha içindeki o hani topa sahip olup da baskıyı tam anlamıyla kuramamış olmaları onların zaten maç içinde sonunu getirdi yani.
Koşuları. Evet. Aynen öyle. Bu maç zaten başladı, başlamadan önce de bence e, İspanya bir tık daha önde görünüyordu gibi. İlk oyuna baktığımızda ve kadro yapısına baktığımızda
E tabii yani yedi sıfırlık bir Costa Rica galibiyeti çok ciddi mesaj rakiplere.
aynen. Sadece o değil tabii Egemen. Pas trafiği daha fazla yüksek olan e, genç kadrosu, işte e, enerjik isimleriyle, e, oyun yapısıyla İspanya tabii topa hakim olan bir takım.
Kesinlikle.
Pas trafiği yüksek olan bir takım. E, zaten Luis Enrique aslında çok fazla eleştiri almıştı başta.
Aynen öyle.
İşte Alcantara'yı almamıştı, Ramos'u almamıştı, De Gea'yı, işte De Gea'yı kesmişti vesaire. Unai Simon aldı.
Tamamen ayağa oynayan, pas takımı yüksek, çok fazla pas yapan, hatta neredeyse yüzde altmışlık bir altmıştan fazla bir yüzde oynama yüzdesi var yani.
Yani şimdi onlarla alakalı birkaç istatistik vereyim ben sana. Ee, Costa Rica maçındaki topla oynama oranı yüzde seksen ikiye on sekiz.
Müthiş. Müthiş.
on yedi şutları var, sekiz isabetli, üç nokta elli iki gol beklentisi, otuz defa rakip ceza sahasında topla buluşma, yani oyunun neredeyse yarısını orada oynamışlar.
Evet, evet.
Ve daha da e, etkili rakamlardan biri de bin kırk beş pas yapıp dokuz yüz yetmiş sekizinde isabet bulmuşlar.
Müthiş. İspanya bence yine çok tamam evet çok fazla toplandılar ama çok mu maçı domine ettiler? Bence değil. Aslında Almanya'nın kadro yapısına baktığımızda e, biraz daha değişiklik vardı. Hansi Flick sanki biraz ilk maçı ilk maçtan ders çıkarmış gibiydi. Sanki daha dengeleyici bir İspanya'yı durdurma konusu. Çünkü İspanya'yı önce durduracaksın abi. Ondan sonra hakimiyet kuracaksın ki durdurabilmek için işte bence zaten şey o yüzden e, orta sahada işte üçlü, üçlü oyuncu tercihiyle bir tık daha hani en azından oradaki geçişi azaltmak amacıyla
İşte İspanya'yı durdurabilmen için de topu alman için lazım. Yani Kimi, Goretzka ve Musiala. Hatta pardon İlkay'la.
İlkay, İlkay vardı. Üçlü bence biraz daha dengeleyici bir kadro. Daha Japonya maçıyla karşılaştırdığımızda daha ideal bir on birdi sanki Almanya için. Çünkü bu maçın telafisi yoktu artık. Ee, bence gibi evet.
Yani çok da telafisini yapamadılar işin açıkçası.
Ee, Leroy Sané'nin zaten ikinci yarının sonlarına doğru e, girişi maçı değiştirdi tamamen. Hatta öne bile geçebilirdi. Son saniyelerde Almanya kaçırdı.
Evet, evet. Çok ciddi pozisyonları da vardı yani.
İspanya önde götürdüğü maçta ne olduysa onlar zaten sürekli hep sol kanadı kullandılar. Belki izleyicilerimiz dikkat etmiştir. Olmo'nun kanadından hep gelmeye çalıştılar.
Evet.
Ve zaten gol de oradan geldi. Ee, Alba'nın tekiyle dokuz numara Morata.
Asisti.
dokuz, bu arada dokuz numaralar demiş.
Yani iki maçta da, yani iki takımda da pardon, e, dokuz numara yoktu.
Bu turnuvada aslında evet özlediğimiz dokuz numara, tam anlamıyla dokuz numara izlettirdiler bize.
Yani. Peki o dokuz numaralar, yani özlediğimiz dokuz numara Morata mı Füllkrug mu yani baktığın zaman?
Özlediğimiz Morata ve Füllkrug. <laughs> Evet. Bir de oraya bakalım. Aynen.
Yani Füllkrug aslına bakarsan sezon başından beri çok iyi bir performansı var Werder Bremen'de.
Evet.
Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam gol krallığı yarışında ya ilk sırada ya ikinci sırada.
Olabilir, olabilir.
Hani çok ciddi bir e, katkısı var. Zaten beraberliği getiren golü de o attı. Ama e, yani zaten ilk defa Almanya milli takımına seçildi.
yirmi dokuz yaşında, yirmi dokuz yaşında ilk milli maçı.
İlk milli maçları, evet yirmi dokuz yaşında. Yani güzel bir hediye oldu onun için de aslında.
Ben beğendim. Ben beğendim. Füllkrug zaten iyi bir oyuncu ama burada e, özellikle fizik gücüyle öne çıktı.
Evet.
Şutu da çok sertti zaten.
Evet.
E, Unai Simon'un onu çıkarması imkansızdı.
Evet. Çok güzel bir vuruş yaptı.
E, Almanya için Last Dance diyelim o zaman. Onların da son maçı e, Costa Rica'yla Bence favoriler tabii.
Costa Rica ile. Yani ben ciddi bir şekilde e, şimdi Almanya'nın bu gidişatı bizim iki bin iki Dünya Kupası'ndaki gidişata benziyor. Biz de ilk maçta Brezilya'ya kaybedip ikinci maçta berabere kaldıktan sonra Çin'i yenerek üst tura gitmiştik.
<laughs> Evet.
Ben Almanya'dan çok ciddi bir oyun ve e, önemli bir fark bekliyorum bu maçta.
Aynen öyle.
E, çünkü evet Costa Rica Japonya'yı yendi. Grupta işler biraz karıştı diyebiliriz ama e, Almanya'nın artık şu seviyede e, çok önemli bir hata yapacağına ben inanmıyorum. En azından son maç nezdinde.
Hı hı. Hı hı hı.
Hani son on altı ya da çıkarlarsa çeyrek finalde işler değişebilir ama hani e, onların da e, bazı şeylerin farkına vardığını düşünüyorum işin açıkçası.
Evet. Ama çok da böyle eski e, bildiğimiz Almanya yok gibi. Hani o temposu tamam, evet bir şey yine kötü oynamıyorlar. Mesela dün Gnabry çok kötüydü. Mesela Hansi Flick onu daha öncesinden de çıkarabilirdi mesela.
Yani Gnabry Japonya maçında da kötüydü.
Acaba Hansi, evet Hansi Flick mi Almanya yönetemiyor? Yani istediği futbolu mu yansıtamıyor? Oyuncularda mı sıkıntı var yoksa kadro yapısında mı bir sıkıntı var? Biraz da sanki onları zaman gösterecek bize.
Yani aslında hani bakıldığında hani birbirleriyle uyumsuz bir yapıları da yok.
Almanya böyle mi devam edecek? Diğer turnuvalarda vesaire.
Yani şu an mesela en basitinden konuşma, e, konuşmamız gerekirse yani bir, e, iki, üç, dört, beş, altı tane Bayern Münih oyuncusu ilk on birde.
Evet.
Yani altı tane Bayern Münih oyuncusunun ilk on birde olması onlar açısından ciddi bir uyum avantajı.
Evet. Tabii.
Ama hani artık rehavet mi deriz? Ee, tükenmişlik mi deriz? Çünkü bu kadronun yarısı en azından çok ciddi başarılar elde etti.
Evet.
Hem kulüp kariyerlerinde hem milli takımda. Ee, ama e, Almanya'nın bu turnuvadaki gidişatı onların ülke futbolu olarak yeniden yapılanmasına e, çanak tutabilir.
Evet.
Çünkü iki bin iki Dünya Kupası finalinden sonra da işte e, iki bin üçteki e, Konfederasyon Kupası'ndan sonra da çok ciddi bir yapılanmaya gitmişlerdi ve sonrasında on senelik bir yapılanmada iki bin on dört Dünya Kupası'nı kazanmışlardı. Ve benzer bir yapılanmaya gitme ihtimalleri olabilir.
İhtimalleri. Evet.
Ama e, tamamen bu durumda turnuvadaki başarılarına ya da başarısızlıklarına bağlı.
Aynen öyle. İspanya İspanya bence eee, bu gruptan çok rahat çıkacak. Eee, onlar da Japonya ile oynayacaklar.
Yani bir puan bile yetebilir onlara aslında.
Japon İspanya çıkıyor bence, bildiği oyununu oynuyor. En iyi oynadığı oyununu oynuyor. Pas oyununu vesaire.
Evet.
Eee, çok iyi beceriyorlar. Luis Enrique zaten demişti bize, bana güvenin, bu kadroya güvenin diye. Bence İspanya dinamik kadrosu ve genç kadrosuyla e, favori olabilir. Yani en azından Bir üst turda, on altıda, çeyrekte
Yani şu an kadroya bakıyorum tekrardan bir. Ee, çok genç bir kadro işin açıkçası.
genç, evet.
Yani
Ya orta sahada Pedri var, ileride Gavi var. Bunların yaşları zaten inanılmaz küçük. Ama Pedri'nin oyununa baktığınızda çok olgun bir oyun oynuyor yani.
yani özellikle Türk futbol severler de Galatasaray maçındaki performansından da hatırlar.
Çok rahat oynuyor. Sanki on on beş yıllık. Evet.
Ee, Türkiye'deki maçta. Yani kadro çok potansiyelli. Aslında harman bir kadro. Hani tecrübelilerle e, potansiyelli gençlerin e, çok ciddi bir harmanlandığı bir kadro.
Evet. Evet.
Ama hani e, nasıl diyeyim? Eski İspanya takımlarında işte iki bin sekiz Avrupa Şampiyonluğu ve iki bin on Dünya Şampiyonluğu'nda takımın çok üst düzey yıldızları vardı.
Hı hı. iki bin on dünya. Evet.
Yıldız kalibresinde isimler vardı. Xavi'ler, Iniesta'lar, Fernando Torres'ler, işte Pique, Puyol vesaire, e, Casillas, Ramos.
Torres'ler. Ramos.
Şimdi o seviyede oyuncuları yok işin açıkçası.
Evet.
Daha e, bir takım görüntüsündeler. E, bunu avantaja çevirebilirler mi yoksa onlar açısından dezavantaj mı olur?
Hı hı.
E, onu zaman gösterir.
Hı hı.
Ama bu turnuvada verdikleri sinyal bana kalırsa fazlasıyla yeterli.
İyi. Fazlası yeterli. Aynen öyle.
Fazlasını da verebilecekleri bir durum var işin açıkçası onlarda.
Evet, ben açıkçası İspanya izlerken zevk alıyorum. Hani turnuvaya baktığımızda genellikle sıkıcı maçlar oluyor. Ama İspanya biraz daha işte seyir zevki yüksek, biraz daha tempolu oynamaya çalışan bir takım.
Evet. Evet.
Ee, ba-, bazı izleyicimiz çok pas oyunu sıkabilir ama bence futbol, futbolun bu tarafı da güzel aslında baktığımızda teknik açıdan.
Yani bunu pozisyona dönüştürdü. Yani o çok ayrı bir tartışma konusu <laughs> işin açıkçası.
<laughs> Evet, çok daha uzun bir konuşma.
Çünkü olay Pep Guardiola'dan Jürgen Klopp'a kadar gidebilir yani.
Ge- gelecek. Evet, oraya gelecek.
Ama e,
Ama klasik dokuz numaraları da unutmayalım. Onu da konuşalım başka bir programda.
yani evet yani şu önümüzdeki maçlardaki bir performanslara bakalım.
Özledik yani. <laughs> Yani diğer takımlara baktığımızda hiçbirinde neredeyse yok yani dokuz numara. Net bir dokuz numara dediğimiz yok.
Ya oyu ya dünya futbolunda oyunun çok farklı nok o da değil.
Brezilya'da var mı? Richarlison baktığında tam dokuz diyemeyiz yani.
Yani Richarlison'un yani pozisyon olarak işte yardımcı forvet, ne bileyim, e, santrafor değil yani.
Fransa'ya baktığımızda aynı zamanda değil. Fransa'ya baktığımızda Mbappe sürekli kanada çekilip sol kanattan işte Giroud var.
Ha, orada Giroud'un avantajı var açıkçası.
Evet, Giroud var gibi
Yani o konu dediğin gibi bir sonraki programda muhtemelen biraz daha fazla konuşuruz. Çünkü biraz daha e, performansları da görmek lazım takımlardaki forvetlerin.
konuşabiliriz. Evet, evet.
Çünkü yeni yeni açılıyor dokuz numaralar. Yani hocalar da belki de yanlıştan dönüyor. Onu da izleyicilerimiz yorumlasın.
Aynen öyle. İki maçı böyle yorumladık Egemen. Var mı başka demek istediğin senin?
Yani turnuvanın temposunun artmasını diliyorum. Futbol bazında.
Evet, daha önce söylemiştik. İkinci maçta biraz daha atak, biraz daha fazla gol izleyebiliriz dedik.
Evet, biraz daha kırılmaya başladı o savunma performansları.
Aynen. Belki dirençler kırıldı, belki de ilk maçlarını kaybeden takımlar artık hani biraz daha atak futbol oynamaya başlayıp puan ihtiyacı için en azından.
Yani ilk programda da hatırlarsan Biraz daha açılabilir.
Üç maçlar, üçüncü maçta biraz daha sanki açılacak gibi çünkü dengeler çok fazla değişti. Hesaplar çok karıştı. Herkesin artık puana ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Sondaki takım bile üç puan alıp çıkma ihtimali bile var diyebiliriz bazı gruplar için.
Bunu diyebiliriz. Bir de şöyle bir durum var. İlk programda da söylemiştim. Yani e, ilk maçlarda hayal kırıklığı yaratan takımlar, yani büyük favorilerden hani ikinci ve üçüncü maçlarda bir e, toparlanış bekliyorum diye e, bunu gösterenler oldu.
Toparlama. Evet.
Gösteremeyen takımlar var. Ya da gösteremeyecek olanlar da var belki de.
Var.
E, o yüzden hani biraz daha bir şu grupları bir bitirdiğimizde işin rengi biraz daha hani şu anki halinden bir tık daha fazla netleşir gibi gözüküyor.
Abi on, yirmi altı maçın sanırım yok yirmi sekiz maçın şu ana kadar on dört ya da on beş maçı ilk yarısında sıfır sıfır bitmiş ya. Ya bize bunu neden yapıyorsunuz abi? Gol atın, gol, gol atın. <laughs> Gol istiyoruz ya. Futbol izlemeye geldik buraya.
Yani ha, kimisi de bundan memnun.
dört yılında bir bekliyoruz bu turnuvayı.
Yani aynen öyle.
<laughs>
Kimisi de bundan memnun. Yani e, daha fazla taktiğin daha
Ya taraf taraftarları görüyorum. Hepsi artık yani gol gelsin. Uyuyan taraftar var ya.
var.
İran maçında sanırım İran bir taraftar uyuyordu ya.
Ama İran maçı o kadar da kötü değildi yani.
<laughs>
Özellikle ikinci yarısı
Uyuyordu ya. Evet uyuyordu. Gol bekliyoruz. Arkadaşlar gol atın ya.
toparlanacak.
Gol. Gol istiyoruz. Güzel goller istiyoruz.
<laughs> Yani aynen öyle.
Bol gollü, karşılıklı gollü vesaire. <laughs> Egemen ağzına sağlık.
Senin ağzına sağlık.
Ee, varsa başka eklemek istediğin.
Şu an için yok. İzlemeye devam edelim.
Aynen öyle. Dediğimiz gibi üçüncü maçlar inşallah daha güzel geçer.
Turnuvanın keyfi aynı şekilde devam ediyor.
Ee, güzel maçlar olmaya başladı bence. Ee, favoriler artık ağırlıklarını koymaya başladılar diyebiliriz.
Aynen öyle.
Çünkü sürprizlerle başlamış Dünya Kupası. Ee, İspanya, Almanya ve Arjantin, Meksika maçını böyle yorumladık. Sizler de e, bizlere yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Eleştirilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.